Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber FC Mobile'de böyle nasıl böyle ayarlarda mesela, yani ayarlar demeyelim de böyle maçlar, etkinlikler falan onlara gideceğiz arkadaşlar. Evet. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Şimdi geliyor. Evet, şimdi girdik arkadaşlar. Şu mücadele. Evet, bir tane bunu aldık. Böyle ödüller 5000 ve 17. seviye. Ben bazı şeyler yaptım. Böyle takımda. Acemi ıslandırıcısı paralı arkadaşlar. Ücretsiz. Şunu alalım. Bunu da alalım. Ve Makella takımımıza katılıyor ve bu da paralı arkadaşlar. Kulübümüze bakalım. 97 gel kulübümüz. Şimdi otomatik kuralım. G97 oldu. Böyle. Boya gelebilecek başka birisi yok mu?
98 gen yaptık arkadaşlar böyle. Böylelikle takımımız daha güçlü oldu. Takasa gidelim. Hızlı ekleyelim. Ve koyduk. Takas. Ve bu oyuncuyu aldık. Alabildiğimiz kadar aldık. 2 tane. Bu olabilir mi arkadaşlar? Bu da yetmiyor. Bu da peki. Alalım bunu. 70'likler iyidir. Evet. Uzatmalar. Jeton. Hızlı ekle. Al. Şurada paralar kazanalım. Ama daha fazlası olabilecek. 88 BDO. Al. Hızlı ekle. Koy. Al. Hızlı ekle. Koy. Al. Hızlı ekle. Ve bu kadardı. Bu kadar yapabildik. Oyuncumuz yetmiyor. Ligler. Liglerimize girelim. Ödüller. Alalım şunu. Ama alamıyoruz. Ah, al diyoruz. Arkadaşlar kim gelecek? Santa. Bu takım 101'lik Santa Forvet. Ve jetonlarımızı da alalım. Arkadaşlar burada da işimiz bitti. Mağazaya bakalım. Burada yeni şeyler gelmiş. Paralı bir sürü şey. Ücretsiz alalım.
Kötü çıktı. Cevher satın alalım. Ay, yanlışlıkla çıktım. Ama şunu da alalım. Ve bir sürü şey çıktı. Arkadaşlar bence takımımız bayağı iyi. Şunlara bakalım. Takas. Burada sıfır tane var. Evet. Arkadaşlar ben bunu alalım diyorum. Çıkma ihtimalleri var burada. Bastım. Böyle kötü şeyler çıktı ama ya. Böyle bir tane paket geliyor. Bakıyoruz. Alman sağ kanat bu takım. Yok, Belçika'ydı galiba arkadaşlar. Yanlış söyledim, evet. Galiba yanlış söyledim. Bazen takımları karıştırıyorum.
Şimdi de bunu alacağız. Bom. Böyle kötü şeyler çıktı ama şimdi yeni şeyler geliyor. Cuf. Kaleci. Dost, dost, dost. 101'lik kalecimiz. Evet. Başka neler yapabiliriz? Sanırım burada başka yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Ben çok sotat. Evet, bunu almamız lazım. Yok ya, evet. Ve mağazada işimiz kalmadı. Bunu da alalım. 96 bu. Aktiviteler. Bunu alalım. Bunu yapalım. Bir dakika, o görevin ismi bir modda ve 5 gol atacağız. Arkadaşlar Lagia'ya girdim. Evet. Arkadaşlar TV'ye gidin diyor. Ben TV'den çıkacağım. 7. hafta.
Gözde böyle takımlar var. Ben Real Madrid diyorum. Real Madrid Galatasaray maçı. 98 G 85 gel. Ve arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Böyle takımlar. Ve ikinci yarı başladı. Galatasaray'da bu takım oyuncularımız, yani bu takım oyuncularımızın bazıları gerçekte değil. Gerçekte Galatasaray'da değil. Ama satın alıp bu da böyle oynayabiliyorsunuz. Ve bir top kaybı. Otomatik yapabiliyorsunuz böyle. Evet. Ama ora. Orta kafa kaleci. Offside'daydık zaten. Haaland. Amora. Amora. Top kaybı. Hala koşu oyuncularımız. Ve topu bir kapamıyoruz bir türlü. Şimdi kaptık. Pasımızı verdik. Haaland ilerliyor. Haaland. Haaland. Rakipte kaldı top. Biraz zor. Şurada atağa geçeceğiz. Bu da böyle yaptım. Evet, Bellingham. Bellingham ama oraya. Ama oraya. Ama oraya. Ama oraya. Pas, şut ve gol. Bellingham. 70. dakika. Gol Bellingham.
İşte burada pas geldi ve kaleci yakalayamadan Bellingham vurdu. İşte böyle. 1-0. Galatasaray Real Madrid'i 1-0 yeniyor. Bellingham verdi Amora'ya. Orada biraz top kaybı. Amora pası verdi. Bellingham şut ve ikinci golü de Bellingham'a attı. 74. dakika. Bellingham. Neredeyse gene aynı şey oldu. Bu sefer farklı bir yerden pas, şut, Bellingham gol. İşte burada bir top kaybı. Evet, Bellingham. Gene Bellingham. Acaba üçüncü golü de mi atacak Bellingham? Maça başladıktan sonra eğer Bellingham üçüncü golü atar mı diye yani bir dakika, orada offside oldu. Hop dışarıya. Arkadaşlar sakın söylemeyin, ben buraya atıyordum. Hoppa. Hop. Cemi. Cemi diye birisi, anlayamıyorum, okuyamıyorum. Arkadaşlar bu arada eğer sorarsanız söyleyeyim. Ben aslında 10 yaşlarında bir çocuğum. Yani ben yapıyorum bunları. Bunu söyleyeyim. Ve maç sonu. Maç bitti. Başarılı. Ama maalesef hedefimize ulaşamadık galiba. Galiba ulaştık. Evet. Real Madrid'de oynadık. 3 maç daha yaptıktan sonra bunlarla kapatmak zorunda kalacağım.
Yükleniyor, yükleniyor. İkinci yarı başlıyor. 98 gen lig takımı ve onlarınki 85 genlik takım. 13 fark atıyorum genlerde. Hoppa. Haaland. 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 Olmadı. Haaland. Amora. Amora ve gol. Amora. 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 Oraya mı ne öyle birisi. Pas, şut, gol. Gene. Amora. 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 Maç devam ediyor. Ter. Ter. Defans oyuncularından uzak yanıp kaldı yazı. En alttaki yazı. Amora. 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 Rakip. Sert pas. Haaland. Ondan da böyle bir sert sayılır bir pas. Buradan bir sert pas. Bir şut. Şut ve gol. Amora.
Bak işte senin yüzünden annem uyandı. Bağırma diyorum.
Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Bir dahaki videomda beklemede kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.